Evet, çok güzel bir kitap var elimde. Buse Ünal hanımefendiye ait. Buse'cim yanımda, hoş geldin Buse.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim.
Can Veren Aşk. Allah iyiliğini versin. Uluslararası ticaret mezunu ol, git roman yaz.
Evet, <laughs> öyle oldu.
Buse Ünal e, uluslararası ticaret mezunu.
Evet, Çankaya Üniversitesi Uluslararası Ticaret mezunuyum.
Önemli bir şey, sen çok önemli bir şey oku. Bu kadar çok da önemli bir şey yap ama o kadar alakasız ki birbirine.
Tezat, evet. Doğru söylüyorsunuz.
Ne yaptın Buse, anlat Allah aşkına.
Yazma aşkı işte e, coşkulu bir duyguydu benim için. E, çok da güzel bölümü birincilikle bitirmiştim aslında. Çok da severek okuduğum bir bölümdü.
Evet.
Ancak o içimdeki istek e, beni bu kitapta buluşturdu. İlk başta blogum vardı benim. Orada yazarak başlamıştım.
Ha.
E, Sevgili Naşit Gökbudak'ın bana çok güzel yüreklendirmeleriyle başladığım bu yolda. Blogumdaki takipçilerimin gün be gün artması ve onlardan güzel aldığım dönüşler. E, demek ki içimde de bu varmış beni ve can veren aşkı bu sizlerin karşısına çıktı.
Hayatım, genç bir kalemsin sen. Bu ilk e, ilk kitap e, sevgili Buse'cim.
İlk kitabım, evet. Şubat'ta çıktı.
Ama bir dönem aşkı yazdın.
Dönem romanı.
Bir dönem romanı yazdın.
Evet, yetmiş beş yılında. Hı hı, yetmiş beş yılında başlayan bir hikaye.
Nasıl bir şey bu, bu kadar genç yaşta insan o eskiye nasıl gidebiliyor? Dinlediklerin mi, gözlemlediklerin mi, ne bileyim aile içinde e, şahit oldukların mı?
Muhakkak. Muhakkak. yetmiş beş yılında başlayan bir dönem romanı. iki bin sekizde bitiyor. E, tabii şimdi yetmiş beş yılında yaşamadığım, e, fakat tabii ki e, bu yazarlıkta duyarlılık da çok önemli, araştırmacılık da çok önemli. O ki romanda Antalya ve Ankara hattında geçen bir roman. E, Antalyalıyım, e, dedelerim de Antalyalı. Dolayısıyla onlardan duyduklarımla, aslen Selanikli anne tarafım.
Hı.
Fakat valilik göreviyle Antalya'ya geliyorlar ve onlardan da e, beslenerek bilgilerini aldım. Antalya ile ilgili onlardan beslenerek çok güzel bilgiler aldım ve onları oraya yansıtabildim. Ankara'da da hem yaşadım, tabii o dönemin de e, esintilerini biraz vermek de lazımdı. Şansım oldu. Hem Ankaralı, baba tarafı Ankaralı olunca anne tarafı Antalya. Güzel bir karma oldu ama tabii ki araştırarak e, güzel bir şey çıkarttığıma inanıyorum.
Peki Buse, bu kitapta Akasya ile Çınar'ın aşkı.
Evet.
Dizi olmasını ister miydin?
Okuyucularımdan böyle çok güzel tepkiler alıyorum.
Hadi.
Ta öyle bir kokusu var diyorlar. Hani hatta Twitter'da onlar kendi aralarında başrolü bile paylaştılar. Öyle çok güzel tepkiler alıyorum. Ee, çok isterim. Ee, ve hani yakışacak da bir kurgusu var aslında. O bir kurgu romanı. Gerçek hayattan alınmış bir hikaye değil.
Yani benim e, yazdığım Can Veren Aşk adlı romanım şuna benziyor ya da buna benziyor. Biraz bunu anımsatıyor. Ben de böyle bir şeyi okumuştum da böyle bir şey aklımda kaldı gibi diyebileceğim bir şey var mı?
Öyle diyebileceğim açıkçası bir şey yok. Çünkü her kalp başka atıyor, her kalem başka yazıyor.
E, elbette ki çok hayranı olup da hani beni bu yönde yönlendiren, hani benim de böyle bir eserim olsun dediğim, takip ettiğim, severek okuduğum bir sürü yazar var elbette ki bunun başına Naşide Gökbudak gerçekten geliyor. Dönem romanının tadına ben onda vardım. Ee, hani birebir şuna benziyor diyemeyeceğim ama hani bu yirmi yedi yılımın bana kattıkları, gördüğüm, yaşadığım, e, çok ben varım orada ve hayata dair de bir roman. Ben ona şey diyorum, okuyucularım da öyle söylüyor, okuyanlar. Hayatın aşka yaptığı sürprizin romanı. Güzel bir aşk var orada, Akasya ve Çınar'ın. Ama hani birebir şuna benziyor, şundan esinlendim diyemeyeceğim ama hani çok ben gibi bir roman. Yani mutluyum onu.
Peki romanların e, mutlu sonla bitmesini mi istersin? Yoksa ay ne oldu acaba bunlar? Bu düşünceleri mi? Yani senin e, bundan sonra da yazacaksın.
Evet, evet. Çok istiyorum.
E, şeyin nedir yani? Benim arkadaş yazdığım her şeyin bir sonu olmalı ve mutlu olmalı. Bu kafada mısın?
Yok, o kafada değilim. O ben romanı yazarken şöyle önce sonunu belirliyorum. Enteresan bir şekilde oldu bu.
Allah Allah.
Önce sonunu belirleyerek o vurucu son çok önemli. Onun üzerine hikayeyi yazıyorum.
Çok enteresan. Önce sonu belirleyip oradan yola çıkıyorsun.
Önce sonu, evet. Ee, onun sonu da gerçekten sürprizlerle dolu oldu. Ama her
Her zaman kavuşamayan aşklar daha iş yapmıştır.
e, Akasya ve Çınar üniversite sıralarında başlayan aşkları çok da güzel bir aşk. E, fakat bitmek zorunda kalıyor. O hani kitabın arkasında özet olarak yazdığı için rahatça söyleyebiliyorum. Ha, ama her sonda da mutlu son olacak diye bir şey yok.
Bir şey yok.
E, bu tabii sonunda e, bir sürpriz var elbette ki onların aşklarına dair. Ama o üniversite sıralarında başlayan aşk, herkese onu iyi hissettirebildiğime inanıyorum. Çünkü okuyucuya onu iyi hissettiremezsem, hani onların aşkına inandıramazsam, onlar ayrıldığında okuyucu üzülmez. Onlar şayet birleşirse, hani birleşmeleri için de bir içlerinde o his uyanmaz.
Anladım.
E, mutlu son mu? Okuyunca <laughs> açıklasın da.
Ay ne güzel yüzün gülüyor. Peki kendini bizim Türk roman yazarlarımızdan hangisine yakın hissediyorsun?
Ee, dediğim gibi Naşide Gökbudak'tan çok feyz aldım, örnek aldım. Kendisi yetmiş iki yaşında çok büyük bir yazar. Çok seviyorum kendisini. Ayşe Kulin'i çok severim. Hatta Okan Bey'in programında da bunları dile getirmiştim.
Ayşe Kulin'i ben de çok severim.
Yani getirmeye çalışmıştım. <laughs> Canan Tan'ı çok severim. Ee, bunun gibi bir sürü isim var aslında.
Hmm.
Nermin Bezmen'i çok severim. E, feyz alıyorum ve onları yani mesela gözü kapalı takip ed yani çıktığı anda aldığım kitaplar arasında bu yazarlar. İnşallah bir gün ben de öyle olurum. Yürekten diliyorum bunu.
Takip ediyorsun ama değil mi? Kim nereden ne?
Çok çok
Ee, mesela az önce biz e, biraz e, şey yaptık yani Mevlana'dan, Mesnevi'den, Şems'ten E, Sufizm'den bahsettik.
takipçisiyim. Ben onu içeride
Buralara da şeyin var mı, merakın var mıdır? Yani e, Sufizm, Mesnevi okudun mu mesela?
Ee, az önce de paylaştık Murat Bey'le. İçeride izlerken sizi e, duygulanmıştım. E, tabii hiç bu konunun buraya geleceğini tahmin etmemiştim ben açıkçası. Geçen yıl babamla bizim bir ümre ziyaretimiz olmuştu. Genç yaşta orayı görebilen şanslı kullardanım.
Allah kabul etsin. Ne güzel.
Ee, şöyle inanıyorum. Sinan Yağmur'u siz de çok seviyorsunuz. Onu biliyorum.
Evet, çok.
İyi dost.
Sanıyorum e, insanın içerisinde şöyle bir his var. Dönem dönem. E, mesela bazen o türlü yazıları, mesnevilik, e, Mevlana, tabii bu beslenmeyle alakalı. Bir dönem onları istiyorum. Bir dönem çok güzel aşk romanları okumak istiyorum. Hani muhakkak sizde de öyle oluyordur. Hani dönem dönem e, o hayatın gidişatına göre e, belirli şeyler oluyor. Ama onları da tabii ki çok seviyorum. Sinan Yağmur'un güzel kitaplarını okudum.
Şey var mı sende de? Mesela Elif Şafak, çok çok seviyorum onu, buradan e, saygıyla e, anıyorum.
Aynen.
E, hakikaten çok önemli bir hanımefendi o da.
Kesinlikle.
E, mesela e, ne bileyim fırında gidiyor. Kitabının bazı yerlerini bayağı bildiğimiz ekmek fırınında yazıyor. O kokuyla, o işçilerin çalışması, ne bileyim bir kahveye gidiyor. Kahvede yazıyor. Sende de bu oldu mu yoksa ben evimin bir köşesinde oturur yazarım?
Aslında öyle çok değişik hikayeler var. Onları duyuyorum. Ee, ama hani ben evimde yazarım, ben orada. O Elif Şafak'ın sanıyorum oradaki kokuyu alarak, benliğinde hissederek onu kağıda aktığı ya da evet kağıda aktarması yahut bilgisayarında.
Bunu ben Elif Şafak'la öğrendim.
Onu
Yazarların böyle şeylere de ihtiyaç duyduğunu. Ee, bu hafta sonu da e, Hande Altaylı'nın röportajını okuduğumda e, çok güzel yine son romanını mesela işte şöyle şöyle bir yerde yazdım, işte şöyle bir kafeteryada gibi, hani artık e, yazarlar da sanıyorum bu buralara e, girmek istiyorlar.
besleniyor.
O insan kokusu, işte dolaşanlar, ya eve kapanıp odalarda değil de ne bileyim e, bir tren istasyonu.
Kesinlikle.
Mesela saatlerce Elif Şafak diyor ki saatlerce tren istasyonunda oturabilirim. Gelene gidene bakarım.
İnanılmaz malzeme oluyor. Halkın içinde olunca Antalya'dan gelirken buraya uçakta mesela
Değil mi? Demek asıl malzeme benim. Ben yıllardır halkın içindeyim. Asıl malzeme ben de yazacağım.
kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Halkın içinde olunca çok şeye tanık oluyorsunuz. Mesela Antalya'dan e, buraya gelirken uçakta çok değişik, komik e, sö- söylemler duydum ve onlar hani benim bir karakterimde muhakkak bir kenarında bir, bir şeyinde ol- olmalıdır o.
Değil mi? Ha.
Çok şeye tanık oluyorsunuz. Halkla iç içe olunca çünkü onlardan besleniyorsunuz. Ruh tahlili yapmak, analizlerde bulunmak onlar çok önemli ki siz de hani okuyana onları hissettirebilin. Dizi şöyle bir şey mesela. Kitapta o satırlarda neyi vermek istiyorsanız onu o satırlarda vermeye çalışıyorsunuz. Tamam evet, Türk toplumu olarak duygusal bir toplumuz, hemen ağlayabiliyoruz ama mesela bu dizide yahut filmde bir müzik girdiğinde bizim ruhumuzu titretecek, hemen o damlalar akıverir.
Tabii.
Ama e, satırlarda öyle değil. Birazcık daha böyle hani iyi bilmek lazım, tahlil yapabilmek lazım, iyi tanımak lazım.
Tabii. Düşündürmek.
Düşündüğümü hissettirmek.
Okuturken oraya götürmek. Bak o çok önemli bir şey.
Çok.
Yani okuduğun e, mısralarda geri gidiyorsan, o anı yaşıyorsan bu e, çok önemli bir şey. Beni oraya götürmek.
Ben ona çok, evet kesinlikle.
Elif Şafak e, Aşk kitabında ben e, Konya'ya bir kere bir konserle ilgili gittim Muratçım. Elif'in romanını okuduğumda Konya'ya gitmiş kadar oldum. Sokaklarını belki de biliyorum yani.
Aşk romanından.
Aşk romanında e, öyle bir e, götürüyor ki ya, bu da çok önemli.
Ee, o dediğim gibi kurgu romanıydı. Okuyucularım da Twitter'dan dönüşlerde hani Akasya siz misiniz yahut sizin anneniz mi? Çünkü Antalya'yı, o aşkı, Ankara'yı bir günlük olmalı ki hani oradan yararlanarak bu kadar yazmışsınız.
Bak çok önemli bu.
Tabii bu benim için, yolun başında bir yazar için inanılmaz keyifli bir durum.
Helal olsun. Helal olsun sana.
Yani mutlu oluyorum öyle duyumlar alınca.
Peki devamı gelecek.
Devamı şöyle muhakkak gelecek. Ee,
Şeyi ne yapacağız? Uluslararası ticareti ne yapacağız?
o orada güzel bir anı olarak kaldı.
O, diplomayı aldık.
<laughs> Aldım, diplomayı aldım. Ee, şöyle Antalya'da yaşadığım için büyük bir liman şehri olması lazım. Uluslararası ticaretin e, hakkıyla yapabilmek için. Hani İstanbul'da yaşıyor olmam lazım ama düzenimiz kurulu, eşim Antalya'da olduğu için hani o öyle bir kalacak. Bu aşkımın uğrunda ölene kadar gitmeyi istiyorum inşallah.
Ne güzel bu yaşta bu, bu işleri yakalamış.
Evet yani seksen dört doğumlu ve yetmiş beş yılından başlayan bir dönem e, hikayesi romanı, bir aşkını yazıyor.
Maşallah. Süper.
Çok güzel bir şey.
İnşallah okursunuz. Sizin çok iyi bir okur olduğunuzu takip ediyorum.
Okuyacağım ben çok çok.
Biliyorum. Hatta Twitter'dayken sizi takip ederdim ve bilirim.
Çok okurum. Çok kitap tavsiyelerinde bulundum.
Evet, o çok önemli bir şey ve ben bir teşekkür etmek istiyorum size. Benim hayalimde iki program vardı. Şimdi yolun başında bir yazar için ve medyanın gücü de tartışılmaz. Ee, kitabı duyurmak adına yeni bir yola çıkıyorsunuz ve hani ülkeye de katkı sağlamak için hani yirmi yedi yaşında böyle bir şey yapabilmek, kendi adıma mutluyum.
Tabii.
İnşallah e, birçok kişi de bu fırsatı bir dönemde, o iki kapak arasında onun yer alması gerçekten sancılı bir dönemdi. Onu rafta görmek büyük mutluluk. İnşallah hani benim gibi bu yazmaya gönül veren herkes onu hissedebilir. O çok önemli bir şey.
Hayırlısı olsun.
İnşallah dilerim.
Yolun açık olsun.
Hayırlı olsun.
İnşallah bundan sonra her çıkardığın kitapla programın konuğu olursun.
İnşallah çok isterim.
İnşallah bunu film yaparsan ben de Çınar olurum yani.
Siz de çınar olursunuz. <laughs>
Evet.
Çınar'ın bir yaşında biz oynarız yani.
De, e, dem, İnşallah.
Çok güzel olur. Teşekkür ederim.
Deminki sorunuz yanıtsız kaldı. Sonu devamı gelebilecek şekilde bitti. Onu da benim okuyucularım söyledi.
Ha.
Ben onu bilinçli bir şekilde yapmamıştım.
Sonunu havada bıraktın.
Ee, şimdi onun devamını istiyorlar. Ben ikinci romanım için başka bir şeye başlamıştım aslında. Ee, şimdi öyle tepki gelince ve de güzel de tepkiler aldığım için hani bunun ikincisine daha bir kanalize oldum diyebilirim.
Peki Buse Ünal hep e, kırık kalpler üzerine mi kitaplar yazacak? Hep
E, ikinci kitabıma, niyetlendiğim ikinci kitabımda e, başka bir konu vardı.
hep aşklar.
Türkiye'nin bir
Yani mesela kadın erkek ilişkiler, sorunlar da gelebilir mi karşımıza yakında?
hayata dair aslında her şey olabilir. Hani ben aşk romancısıyım, ben aşkı anlatırım, öyle bir şey değil.
Her şey olur tabii.
O, o anki o iki buçuk yılımı verdim ona. O anki ruhum, o anki Buse o ürünü çıkarttı. O duygularlaydı. Ama hayata dair bir roman. Hani onu sadece bir aşk romanı demek ona haksızlık olur aslında.
İkinci romanımda e, çok başka bir yere parmak basmayı planlıyorum. Dilerim e, onda da konuk olurum.
Hadi inşallah.
Okumanızı çok isterim. Sizin yorumunuz çok değerli ve burada olduğum için size ben çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Benim iki e, hayalim vardı.
Teşekkür ederim Buse'cim.
Gece kuşağında bir numaralı isim benim için Okan Bayülgen'dir. Orada kitabımla konuk olmak istedim. Sabah kuşağının bir numaralı ismi. Hep sizi bildim bu yaşıma kadar.
Çok teşekkür ederim.
Sizin programınızda. Çünkü her yerde rahat anlatılamıyor.
Teşekkür ederim.
Dile getire, dile getirilemiyor her şey. Burada olmaktan, sizle olmaktan mutluyum.
Ay ne güzel, ne güzel anlattın vallahi.
Çok teşekkür ederim duyarlılığınız için.
Teşekkür ederim Buse'cim. Bir yere ayrılmayın, kısa bir ara reklamlar.